Merhabalar. Ee, son günlerde vakalarda e, tırmanış var. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi her şey ortada. Tırmanış bu gidişle de bitmez. Cumartesi, pazar on ile beş arası sözde serbest ama hafta içinin iki katı karabalıklar. Ciddi, ciddi bir kapama istiyorsak yurt içi kapanışları, yurt dışı seyahatler kesinlikle giriş çıkış kapanacak bir kere. Bu olmadığı müddetçe bu ülkede bu vaka bitmez. Baksana şu insanlara. Halk otobüsleri, belediye otobüsleri tıklım tıklım. Vaka nasıl bitecek? Bizi yönetenler bu işi ciddiye almadıklarında. Bunlar bitmesini istese zaten bu iki günde biter. Onlar istemediği için de bu da bitmiyor. Yani bu bizim değil, bizi yönetenlerin suçudur. Bize yasak, turistlere serbest. Zaten vakalar yurt dışına bu ülkeye geldi. Turistler elini kolunu sallayarak geziyor, maske bile takmıyorlar. Yani önce bunları bir kere yasaksa herkese yasak olsun, adil bir yasak. İstediği her şey serbest, vatandaş maske yoksa ceza yiyorsun dakikada. Sizce biter mi? Kardeşlerimizi özledik, yakınlarımızı özledik, sevdiğimiz komşularımızı özledik. Sarılmayı, eski adetlerimizi, usullerimizi özledik. Kimseye merhaba diyemiyoruz, cenazemiz oluyor gidemiyoruz. Hiçbir dostumuzu soramıyoruz. Yani bittik, insanlıkta çıktık.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ettim, sağ olun.
Sağ olun. Vaka sayıları günden güne artıyor. İnsanlar dikkat mi etmiyor, e, korunmuyor mu?
Valla her, her yerde maskelileri görüyorum ama yani e, vaka sayıları niye böyle e, artış olduğunu ben bilemedim yani. Valla millet artık bunaldı ya. Ben öyle biraz biraz işin o tarafına bakıyorum. İnsanlar artık bunaldı. E, ins- esnaf iş yapamıyor. Yani e, insanlara tam bir tam bir destek de gelmiyor açıkçası. Destek olsa ben bir, ay- bir aya razıyım. Bir aya kapan eğer tamamen bir, e, tamamen bitecekse eğer tamam eyvallah kapanalım. E şimdi ben e, bir ay boyunca ne yiyip ne içeceğim? Yine iyi kötü se- hani serbest çalışıyorum ama e, ben şimdi Ramazan ayında veyahut da normal günde e, iş, iş yapamazsam e, eve ekmek götüremesem bir ay boyunca ne yapacağım ben? Bunun elektriği var, suyu var, gazı var, şeyi var. Abi yeme tabii yeme içme de çok önemli de. Bu faturaları kim ödeyecek? Bir de şöyle bir şey var ya. So, e, mesela işte e, yarın bir gün e, diyecekler ki denize gidin işte turizm işte e, katkı olsun falan filan. İnsanlar denize girecekler. Zaten maske, maske yoksa mesafe yok, şu yok, bu yok. E, denizde e, tatilden gelecekler. E, yine patlak verdi. Ya böyle şey olmaz yani.